Arkadaşlar merhaba. Bitcoin Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Süleyman İnan. Bugünkü videomuzun konu başlığı üç tane. bir. Litecoin. Litecoin'in airdrop'u nasıl olacak? iki. Ripple. X R P'den bahsedeceğiz. X R P ile ilgili böyle güzel haberler vereceğim. Sonrasında da bizim kripto para piyasasında portföyümüz, yani elimizdeki sermaye nasıl yönetilir? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle her şeyden önce bakın şu an elimde bir elmas var benim. Çok büyükçe bir elmas. Ben bu elması size verdim. Ama siz bu elması gidip bir hurdacıya bir T L'ye mi satacaksınız? Hırdavatçıya on T L'ye mi satacaksınız? Yoksa kuyumcuya milyon dolara mı satacaksınız? Bu sizin kararınız. Benim görevim bu elması size vermek. Niye böyle söyledim? Şimdi konuşarak beni çok daha iyi anlayacaksınız. Öncelikle Litecoin. Litecoin'in önümüzdeki günlerde bir airdrop'u olacak. Yani bu şu demek. Elinizde verilecek tarih belli değil. Diyelim ki on dört Şubat olsun. on dört Şubat günü elinde ne kadar Litecoin tutarsanız size o kadar T L C coin'i, yani Stark token verilecek. bire altmış veriyorlar. Ama biz burada bakın bunu kazanma niyetinde değiliz arkadaşlar. Zaten bu airdroplarda tam tarihi beklerseniz çok ciddi zararlarınız olur. on dört Şubat mı? on üç Şubat günü satıp çıkmış olmanız gerekiyor. Bakın Ripple'da bir örnek yaşandı ve airdrop oluştu. Airdrop'ta çarpı iki buçuğun üstüne, yani yüzde iki yüz ellinin üstüne çıktı. Ama son günü bekleyenler tamamen artık şansa kaldı, kadere kaldı. Kimisi kar, kimisi zarar etti. Litecoin'in de tarih belli olduğu vakit ufak düşüşte ve çıkışta kar etmeyi, küçük düşünmeyi, civciv olmayı bırakıp büyük lokmaya koşmanız gerek. Yani resmi büyük görün. on dört Şubat mı tarih ya da yirmi beş Şubat mı? yirmi dört Şubat'ta satıp çıkmış olmanız lazım. Sonrası ne kadar yükselirse yükselsin. O taraflar riskli. Derin dalga, denizin derin tarafı o taraf. Siz bugünden aldınız, yirmi Şubat'ta sattınız. Ne kazandınız? Kârdır. Çünkü neden bunu söylüyorum? Çünkü Litecoin iki bin on sekiz yılında üç yüz dolardı. Şu anda yüz yetmiş dolar ile yüz kırk dolar arasında inip çıkıyor. E, üç yüz dolara geldiğini düşünseniz ortalama yüzde seksenlik bir karınız var.
Bunu aldınız cebinize, yani bu elması gittiniz kuyumcuya sattınız, hırdavatçıya, hurdacıya değil, elması kuyumcuya sattınız, kârdasınız. O yüzden de Litecoin'in bu airdrop süreci için çok doğru yönetilmesi gereken bir süreç bu. Ve bu süreçte de ya bu işi iyi biliyor olmanız lazım ya da iyi bir danışmanınız olması lazım. Litecoin, e, Litecoin'in airdrop'u önemli bir olay çünkü bu airdrop her yıl yaşanan bir olay değil. iki yılda, üç yılda, beş yılda, bakın üç yıldır Litecoin'de biz airdrop sürecini hiç görmemiştik. Ve ilk defa Litecoin'de bir airdrop yaşıyoruz. E bu kadar bir sürede airdrop yaşıyorsanız bunu çok iyi yönetmelisiniz. Ve dediğim gibi şu an ben bu elması sizlere sundum. Siz bunu kime nasıl satacaksanız bu artık sizlik bir şey. Litecoin'i çok uzatmak istemiyorum. Çünkü Ripple daha detaylı olacak. O yüzden de direkt Ripple'a geçmeden önce şunu söylüyorum. Kanalıma abone olursanız eğer bu tür değerli bilgileri, yani bu tür elmasları toplar ve kuyumcuya satabilirsiniz. Zaten bu işin sırrı elmas toplamak değil, elması kuyumcuya satmakta yatıyor. Hani bir bilgiyi edinmek değil, edindiğiniz bir bilgiyi paraya dönüştürmek. İşte o yüzden diyorum size, hurdavatçıya hırdavatçıya satmayın, kuyumcuya satın diyorum. Litecoin'in bir airdrop süreci var. Bu airdrop sürecinde güzel bir kazanç var. Ve bu güzel bir kazançta ya işi iyi bilmeniz lazım ya da iyi bir danışmanla. Alt tarafa linki bırakıyorum. Danışmanlık için de benimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi gelelim Ripple konusuna. Ripple biliyorsunuz geçenlerde bir düşüş, bir haberden dolayı, bir davadan dolayı bayağı güzel bir düşmüştü. Düşerken Ripple yönetimi şöyle bir haber paylaşmıştı. Bir sakin olun. Daha bizim savunmamızı görmediniz. Biz nasıl savunma yapacağız daha bizi dinlemediniz. Sadece o tarafı dinlediniz diye bir haber paylaşmıştı. Ve bu yazıdan sonra Ripple yüzde otuz yükselip geri düşmüştü. Şimdi bu haberin ikincisi çıktı. Dün yapılan bir, e, dün yapılan açıklamada Ripple global piyasada, yani dünya üzerinde e, kripto para anlamında en bilgili yirmi bir avukatla anlaşıp savunmasını hazırlıyor. Sağlam bir savunma geliyor. Bu sağlam bir savunma sonrası muhtemelen, yani benim öngörüm şöyle bir şey olacak.
Ripple üzerine bir yüzde yirmi, yüzde otuz daha koyacak. Tabii bir dolar yolculuğu şöyle başlayacak Ripple'da. Bu dava süreçleri bitecek. Bunun daha önce zaten bir sinyali verilmişti. Ve Ripple yöneticilerinden yapılan bir açıklamada şöyle bir şey denmişti. Müşterilerimiz isterse coin de yakabiliriz, bir airdrop daha yap-, yapabiliriz. Ki bu haber bu dava süreci başlamadan yapılmıştı. Bu davalardan sonra muhtemelen bir ceza kesilir. Ripple da bunu öder geçer ve bu süreç kapanmış olur. Ripple süreci çok önemli. Ripple aslında şu yaşadığımız Ripple olayı bakın sizlere çok güzel bir tecrübe olmalı. Neden biliyor musunuz? Ripple sürecinde ben çok video izledim. Hatta bir tanesi çıktı. Dedi ki Ripple'ı portföyümüzden kaldırıyoruz. Ve böyle hani, e, bir kişi de değil yani bir yer burasıydı. Ripple'ı portföyümüzden çıkartıyoruz dedi. Nasıl bir korku saldı. İnsan utanır ya. Hani utanır, Ripple'ı çıkartıyoruz demeye utanır. Neden biliyor musunuz? Şimdi çıkarttınız mesela ben şimdi portföyüme çal-, danışmanlık hizmeti verdim. Müşterilere dedim ki ben Ripple'ı portföyümden çıkıyorum, çıkartıyorum. üç ay sonra, beş ay sonra Ripple'ı alın demeye utanırım, yüzüm el vermez. Yani ki bir de siz, e, piyasada birçok kişinin ismini bildiği bir yersiniz. Yani Ripple'ı borsada, Ripple'ı portföyümüzden çıkartıyorum demek ne demektir? Acaba şimdi Ripple'la ilgili hiç konuşmuyorlar biliyor musunuz? Ripple hayatlarında yok. Ripple coin yok. Ripple bir şey yok. Türkçe lügatlarında yok Ripple, şu an Ripple. Ama onlar Ripple'ı çıkartıyoruz dediğimde Ripple <laughs> yirmi sentlerde, on dokuz sentlerdeydi. Şu an kaçta? Ama sorsanız yok, biz öyle bir şey demedik. Veya sorsanız biz öyle bir video paylaşmadık derler. Bunu ne diye anlatıyorum? Ripple olayı çok güzel bir tecrübe. Ha, ben bu tecrübeyi, bu Ripple yaşantısını, Ripple olayını Bitcoin'in on bin dolardan yıllar önce iki bin dolara düştüğü dönemde yaşadım. O dönemde de böyle piyasaya oynayan birçok, e, YouTuber, birçok kişi şey demişti. Bitcoin balon, Bitcoin bir T L olacak, Bitcoin bitti. Bunları üst parantez açıyorum. Bunları üstüne basa basa söylüyorum ki bundan iki yıl sonra bu videoyu izleyen de bu günleri görsün ve iki yıl sonra buna benzer şeyler yaşandığında aldanmasın, inanmasın diye bunu anlatıyorum. Şimdi o Ripple e, portföyünden çıkartanlar var ya, şu an müşterilerine Ripple aldırmaya, Ripple alın demeye hangi yüzle Ripple alın diyecekler? Yani hangi suratla Ripple alın diyecekler? Ripple buradan bir dolar yolculuğu başladığında bir de utanmadan şöyle mi yapacaklar? Ripple istediğimiz seviyeye geldi, alımlara başlıyoruz. Böyle mi diyecekler? İnsana sorarlar ya sen bundan iki hafta önce Ripple'ı portföyünden çıkartıyordun.
Bakın ben yıllar önce dedim ki iki bin on yedi yılı iki bin on sekizde Ripple düştüğünde ben uzunca bir süre Ripple almayı ve satmayı bırakıyorum dedim. Ve gerçekten de uzunca bir süre Ripple'ı ne aldım ne sattım. Ta ki airdrop süreci başlayana kadar. Ve Ripple'ın airdrop süreci başladığında bu bir fırsattı. Aldım sattım, para kazandım. Ama diğerleri gibi hiçbir zaman piyasaya oynamadım. Piyasa mesela şu an haber sitelerine bakın. Bunları not alın. üç hafta öncesine gidin. üç hafta öncesini not alın. üç hafta önce ister bir borsa kanalı, YouTube, YouTube kanalı olsun, ister bir haber kanalı olsun, ne olursa olsun üç hafta önce ben Ripple'ı portföyümden çıkartıyorum diyen ya da Ripple bir T L olacak, sıfırlanacak diyen haber kanalı şu an diyor ki Ripple bir dolar yolculuğuna hazırlanıyor. Herhalde bu büyük resmi ben mi görüyorum, sizler de görüyorsunuzdur muhakkak. Yani üç hafta önce yok edip bitirdiğiniz bir coin şu an bir dolar yolculuğuna hazırlanıyor. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Piyasaya oynayan insanlara inanmayın. Çok güzel bir örnek. Videolarımda da var. Şöyle bir inin videolarımda aşağıya. Bir dört ay öncesine, üç ay öncesine gidin. Link düşerken ki videolarımı göreceksiniz. Link yükselecek. Link yükseliyor. Link geleceğin coin'i diye yazdığım benim başlıklarda ilgili videolarım var. Bakın onlara. Link düşerken herkes, hele birkaç forum sayfasında link bir T L olacak yorumlarda, hatta ben biriyle inatlaşmıştım. Demişti ki link, link bir T L olacak diye, ben hayır olmayacak demiştim. İsmini unuttum, isim vermek de istemiyorum. Şu an o kişi izlemiyordur muhakkak ama velev ki izliyorsa ona da şöyle bir şart koşmuştum. Link düştüğü fiyatın yüz elli T L'nin altın üstüne gelirse mahallende git bakkaldan bir paket yirmi dört adet gofret al, çoluğa çocuğa at, resmini de bana at diye ve ben şu an o resmi bekliyorum. Topu topu iki ay. iki ay fazla bir şey değil bakın, iki ay sadece. iki ay beklemiş olsaydı yüz ondan, yüz yirmiden, doksandan, seksenden alan ve hiç satış yapmayan bir müşteri şu an kârdaydı. Bir insan kârdaydı. Evet, ben şu an o kişiden o gofret resmini, videosunu çoluğa, çocuğa, o sokaktaki insanlara dağıttığı gofret resmini bekliyorum. Benimle inatlaşıyorsa şu an bunu kaybetmiş demektir. Bu videoyu da atmalı. O gün link videosunu kaybeden bugün Ripple. Ripple hadi sıfır T L olacak, Ripple batıyor diyenlerden de gofret videosu bekliyorum arkadaşlar. Batmadı. Ripple bitmedi. Eğer ki siz bu videoyu bu tarihten altı ay sonra izliyorsanız ki fiyatını tam bilemem. O fiyat geldiğinde şu anki e, bu düşüşlerde o insanlara inanan insanlara gülmüş olacaksınız. Nasıl böyle bir şeylere inandılar? Ripple hiç yok mu olur ya diye.
Evet ama ben hiçbir zaman piyasaya oynamadım. Ve hep şunu söyledim. Piyasaya oynayan insanlardan lütfen uzak durun. Bugün neden biliyor musunuz? Bugün Ripple düşer, Ripple'ı bir T L yaparlar. Yarın bir gün bir, yani Bitcoin düşsün, Bitcoin'i bir T L yaparlar. O yüzden bunları unutun. Unutun onları. Neden mi? Bugün Bitcoin'i bir T L yapar, yarın Ethereum'u bir T L. Önüne gelen her şeyi bir T L yapar bunlar. Çünkü piyasaya göre oynuyor. Ben hiçbir zaman piyasaya göre oynamadım. Bir laf vardır. Derviş bildiği, derviş dünyaya çekermiş e, inadı diye diye tabir ediyorum. Aslında bunun açılımı biraz değişik. Ben bildiğim doğrultuda giderim. Ripple'ın bir T L olması kripto paraya aykırı. Batması kripto parayı batırır. Aykırı, her şeye aykırı. Dünyanın tabiatına bile aykırı Ripple. Tabi burada karar sizin. Bundan sonra hala o insanlara itimat mı edeceksiniz? Hala o insanları mı izleyeceksiniz? Evet, burada belki bana şey diyebilirsiniz. Çok serzenişte bulundum. Bulundum. Bulunmaz mıyım? Yani ortada piyasaya göre oynayıp, insanların duygularıyla oynayıp Ripple'ı on dokuz sentten yirmi sentten satmalarına vesile olan insanlar varsa ben bunlarla oynarım. Serzenişte bulunurum. Hele bir de siz bir borsa danışmanıyım diye ortaya çıkıyorsanız her türlü ve bana şu an şu saatten sonra kimse şunu da diyemez. E ama onlar şeydi, e, borsa danışmanı bugün portföyden Ripple'ı kaldırdılar. Yarın da portföyü alacaklar. Artık akıl da sizin, fikir de sizin. O borsayla çalışıyorsanız akıl da sizin. Fikir kesinlikle sizin. Hiçbir zaman ben yolumdan çıkmadım. Linkte de yaşadım, sabrettim. Geçen senelerdeki yaşadığım tecrübe, Bitcoin yüzde otuz, yüzde kırk değer kaybettiğinde ben yine çıkıp videomda, bakın ya bir sene önceki videoma bakın. T L karşılığında Bitcoin'in altmış bin ila kırk üç bin T L arasında bir videom var ve alın diyor. Bu fiyatları kaçırmayın diyor. Ben bunu yaparken onlar tam o dönemdeki videoları neydi biliyor musunuz? Bitcoin çok daha gerilerde çekecek, üç ay dört ay alım yapmayın. Ya da başka bir şeyler alın satın gibi kısaca özetledim. Ne oldu şu an? O dönemlerden alan insanlar şu an çarpı beş yaptı. Beni dinleyenler ama. Sonrasında Ripple konusunu çok uzatmak istemiyorum ama aslında Ripple konusunda yani o videoları gördükçe o kadar çok üzüldüm ki ben. Ve öyle bir şey hani konuşmak istemiyorum. O tür e, video yapan insanlara olan e, tepkilerimi bahsetmek istemiyorum.
Bu yüzden de konuyu değiştireceğim. Ripple'da merak etmeyin yirmi bir tane dünyaca ünlü avukat sağlam bir savunma yapıyor. Sağlam bir savunma hazırlıyor ve muhtemelen de bu savunmanın sonunda çok ciddi bir olay, yani güzel bir olay gerçekleşecek. En fazla seç üç yüz beş yüz bir şey bir ceza yazar. Ripple için hiç problem değil, öte, öder. Üzerine ya coin yakmayı, airdrop gerçekleşir. Ondan sonra Ripple yukarı çıkmaya başlayınca da sizler beklemişseniz karşılığını, mükafatını alırsınız. Kimileri de yüzsüzce Ripple'ı portföyümüze alıyoruz der. Her neyse, şimdi geçelim asıl konumuza. Portföyümüzü nasıl yönetmeliyiz? Portföyümüzü yönetmekten önce bakın. Ben hiçbir borsaya bağlı değilim. Hiçbir borsaya da hizmet vermiyorum. Ben sizlere hizmet veriyorum. Yani çalıştığım danışmanlık müşterilerime hizmet veriyorum. Bir çalışma şartlarım, bir bedelim, bir ücretim var. Ama ben müşterim tarafındayım. Bir borsa tarafında değilim. Ve bir borsaya bağlı danışman size hizmet veriyorsa, hani Forex gibi sitelerden detaylarına girmiyorum. Fark etmez, Bitcoin, kripto para da olabilir. Bir borsanın danışmanı size hizmet vermeye kalkıyorsa ve o borsaya bağlıysa biraz temkinli yaklaşın. Tecrübe. Hatta ben müşterilerime hep böyle dostlarıma şey derim. Ben tecrübe satıyorum arkadaşlar. Ben tecrübemi pazarlıyorum. Bilgi. Kripto paraya girer altı ay her şeyi araştırır, öğrenirsiniz. altı ayda hadi diyelim ki aynı seviyeye gelirsiniz bilgi olarak ama tecrübe olarak gelemezsiniz. Ve tecrübe kısmında da şöyle bir detay var. Ben kime hizmet veriyorsam önce ona çalışırım. Önce hizmet verdiğim kişiye para kazandırırım. Dünya mantığı. Ben bir borsaya hizmet veriyorsam önce o borsaya para kazandırır, sonra size para kazandırırım. Size hizmet veriyorsam önce size para kazandırır, sonra başkalarına para kazandırır. O yüzden de bu benim hayat görüşümdür. Asa kimdeyse Musa odur. Bu ne demek? Ben kime hizmet veriyorsam benim Musa'm odur. Bu cümleyi biraz düşünün. Demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Maalesef ki kurallar gereği, e, hukuk gereği çok detaya giremiyorum. O yüzden de konumu direktman portföyü nasıl yönetilir diye konuya gireceğim. Diyelim ki yüz bin liranız var. Rakam küçük olabilir, düşük olabilir, büyük olabilir. Örnek veriyorum. Bu yüz bin liranın hepsini alsat da kullanırsanız batarsınız.
Hepsini orta vade kullanırsanız batarsınız. Uzun vade kullanırsanız yine batarsınız. Yani en kötü sonuçları söyledim burada. Şöyle olmalı. Sizin yüz bin liranız mı var? Bunun altmış bin lirasını alsatta kullanmalısınız. Geriye kalan kırk binin otuz bin lirasını orta vadede kullanmalısınız. on bin lirasını uzun vade. Uzun vadeden çarpı yedi, sekiz, dokuz kazanmalısınız. Orta vadeden dört, beş, altı sermayeniz büyümeli. Orta vadede çarpı iki yapmalısınız. Hepsinin ortalamasını yıllık bazda hesapladığınızda sermayeniz yüzde sekiz, sermayeniz sekiz kat büyür. Geçenki videomda da işte buna dayanarak dedim ki ben çalıştığım müşterilerim bu yılki hedefimiz çarpı sekiz yapmak. Bunu her müşterime söyledim. Bu şekilde yapacağız ama. Nasıl yapıyoruz? Hani bu şeydir, ben uçağı uçuracağım. Nasıl uçuracağım? Uçuracağım sorusu ortaya çıkar. Motoruyla, kanadıyla, pervanesiyle. Motoru, kanadı, pervanesi. Böyle büyür. Sermaye yıllık hesaplanır. Yıllık hedefler konur. Siz bugün aldığınızı yarın, ki ben bunu yaşadım. Geçenlerde bir müşteri benimle çalışmak istedi. Birkaç coin aldırdık. Aldırdığımızın ertesi günün sabahında bana şöyle bir mesaj yazdı. dört yüz lira başlar başlamaz içeri girdik diye. Dediği an ben çalışmayı bıraktım. Önce aradım. Bir güzel de çalışmak istemediğimi anlattım ve bıraktım. Benim civcivlere işim yok. Küçük küçük lokma peşinde koşan civcivler yok, olmaz. Niye biliyor musunuz? Bugün dört yüz kazanır, dört yüz kazanır, ertesi gün kırk bin lira kaybedersiniz. Her gün yüzde iki peşinde koşarsanız yüzde iki, yüzde iki, yüzde iki kazanır, karınız yüzde altı artar ama dördüncü gün yüzde on düşerse piyasa yüzde dört içeri girersiniz. Ve ben o hanımefendiyle hemen yollarımı ayırdım. Ve ayırdığım için de çok mutlu oldum. Sevine sevine ayırdım. Çünkü anlatamıyorduk. Anlamıyordu. Kendi durumunu göremiyordu. Aldırdığımızı pat diye satıyordu. Yüzde iki düştü, sat. Bu kaç düşmüş, yüzde üç, sat. Sattığınız sürece siz zarardasınız, satmayın diye. Ama maalesef ki bu kısım anlamakla ilgili biraz e, sanırım sorunlar oluyor galiba. Bakın hatta bu hafta çok güzel bir örnek yaşandı. Pazar günü, geçen pazar piyasayı manipüle, manipüle ettiler. İki türlü düşüş vardır bizim piyasamızda. Organik düşüş dediğim, benim ben böyle adlandırıyorum. İnsanların karlarını topladığı için bir kar satışı. Kar satışından olan bir baskı, ben buna organik düşüş diyorum. Düşer. Bir de manipüle edilmiş bir düşüş vardı. Geçen pazar tam saat altıda oldu bu. Falanca banka, isim veremiyorum, falanca banka kripto paradan gelen bu paraları yasaklayacağını duyurdu. Tamamen boş bir haberdi. Şişirilmiş bir haberdi. Piyasa pazar akşamından bir başladı. Çarşamba gününe kadar düşük geçti.
Bunu hiç kimse öngöremez. Bir haber çıkarak hiçbir grafikte göremez, hiçbir trader da göremez. Ya bırakın bir, hani bir lira gidin sorun, o bile göremez. Ama buradaki önemli olan böyle bir düşüşle öngörme değil. Bu süreç nasıl yönetilir? Biz de ne yaptık? Satmadık. Satmadık yani o kadar. Bir işte o benimle yeni çalışmaya başlayan, başlayamayan ee, hanımefendi sadece kafasına göre sattı. Durmadan sattı. Biz al dedikçe o sattı. Biz al dedikçe o sattı. Şu an çok pişmandır diye düşünüyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Bugünkü rakamlarımız o gün aldırdığımız rakamların yüzde on üstünde. Ama tabii burada e, psikoloji, yani duygu yönetimi çok önemli. Ve bugün geliyor biz bile artık o duygusunu yönetemiyoruz. Çünkü yönetilmeyecek durumda. O yüzden de sermayenizi üçe bölün. Ben mesela şöyle yapıyorum. Alsatı B T C Türk'ten. Hani reklam değil bu kesinlikle arkadaşlar. Sadece paylaşıyorum. Hiçbir şekilde sponsorluk, herhangi bir reklam gelirim de yok. Belirtiyorum. Ben ağırlık B T C Türk kullanıyorum. Alsatlarımda. Orta vade coinlerimi Binance'da tutuyorum. Hepsine linklerini aşağıda bırakacağım. İsteyen oradan kaydolur, isteyen kendiniz de kaydolabilirsiniz. Ee, orta vade coinlerimi Binance'da tutuyorum. Uzun vade, hani bir yıllık coinlerim vardı ya benim üçüncüdeki O K X borsasından tutuyorum. Çünkü orada piyasaya yeni çıkmış ve dünya çapında pek bilinmeyen coinleri tercih ediyorum. Bunları da sizle geçen paylaştım. Paylaştığım coin çarşamba günü, geçen çarşamba paylaştım. yüzde on yükseldi, düştü, yüzde dörte kadar düştü. Tekrar kar oranı bir daha yükseldi. kırk dört dolar, kırk altı dolar, kırk beş dolar şeklinde gitti. Ha benim hedefim bunu beş yüz dolar üstüne satmak. Bir yıl beklerim O K X borsasında. Binance'da daha önce paylaştık. I O T A çok güzel bir şekilde arttı. T L karşılığından iki T L'lerden topladığımız coin iki yetmiş, iki seksen, iki doksanlara geldi. Nano ona keza, Dent ona keza. Bella güzel güzel hafiften hafiften tırmanıyor. Bakın uzun vade O K X, Binance, I O T A üç aylık dört aylık coin'imiz B T C Türk'te de al satımızı yaptık. Tertemiz iş çıkardık. Kafamız rahat. İki, iki yani orta vade Binance'a ve O K X'e ay, haftada bir, ayda bir bakarız, problem değil. B T C Türk'te takip eder. Buradaki coinlerimiz büyümüş, küçülmüş, satılmış. Paramızı kazanırız. İşte bu iş böyle yapılır. Daha portföyünüzü nasıl yönetmeyi bilmiyorsanız bu işe girmeyin. Mesela bazen görüyorum yüz bin lirayla direkt tek coin alıp ben buna şey diyorum, Rus ruleti oynamak. Hani ha tek coin'e yüz bin lira yatırmışsınız, bir airdrop, bir süreç yoksa, elzem bir durum yoksa, ha Rus ruleti oynamışsınız.
Ha kripto parada tek coin'e tüm sermaye yatırmışsınız. Değişen hiçbir şey yok. Arkadaşlar e, çoğu videomda şunu diyorum. En değerli yatırım bilgiye yapılan yatırımdır. Bilgiye yatırım yapmak istiyorsanız kanalıma abone olursunuz ve paylaştığım videoları izlerseniz her videomda bir bilgiye önem veriyorum. Bilgiyi paylaşmaya çalışıyorum. Ben abone sayım yükselir, doğru yolda, doğru yolda olduğumu anlarım. Siz bilgiye yatırım yapmış olursunuz. Sonrasında katıl butonundan bana destek olan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Benim için bunlar küçük ama mutlu eden rakamlar. Ve mutlu olduğum zaman da daha güzel coinleri paylaşmak böyle daha çok hani teşvik oluyor. Daha çok iş aşkı oluşuyor diyorum ben buna. Kripto aşkı oluşuyor diyelim, diyelim hatta. O yüzden de hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İster abone olun ister olmayın. Önemli değil. Önemli olan size bir fayda sağladım mı? Ki daha önce de bunu bahsettim. Tabii ki fayda sağlayıp sağlamadığımı öğrenmeye çalışıyorum. Bu yüzden abone olun. Bu yüzden işte bir borsaya üye olurken benim linkimde olun ki. Mesela O K X borsasına çarşambadan şu ana kadar yaklaşık yüz yetmişin üstünde bir abone sayım olmuş. Yani yüz yetmiş kişi benim vasıtamla O K X borsasına girmiş, bu coin'i almış. Yani ben yüz yetmiş kişiye bir fayda sağlamışım. Ne mutlu bana. Demek ki doğru, doğru yoldayım. Ne mutlu size. Demek ki doğru yoldasınız. Bilgiye yatırım yapıyor ve kanalımızda kalıyorsunuz. İyi akşamlar, iyi günler, sağlıcakla kalın.